Bekir Bozdağ'ın S T K'ların merdiven altı din eğitimi vermesine müsaade edilmeyeceği yönündeki açıklamaları nasıl değerlendirirsiniz? Böyle demiş Bakan Hazretleri. Merdiven altı din eğitimine izin vermeyeceklermiş. Siz resmilere de izin vermez oldunuz. İşte devletin, diyanetin yurdunda ders veriyordu. Ona da müdahale etmeye başladınız. İşte biz merdiven altı mıyız? Resmi bir vakıfız. Devletten de izin alarak konferans yapmak istiyoruz. Merdiven altında falan değil. Konferans salonunda izinli, polislerin gözü önünde, internetten canlı yayın, bazen televizyondan canlı yayın vererek alenen yaptığımız faaliyetleri de durduruyorsunuz. Bir tek vakıfta konuş diyorsunuz. O da bakalım ne kadar devam edecek. Siz sadece merdiven altı faaliyetleri mi engelliyorsunuz? Yalan söylemeyin. Siz bütün faaliyetleri durduruyorsunuz. Durdurma niyetindesiniz. Aynen şunu söylüyor bakan. Okudum ben. Soruda yazmamış hepsini ama. Diyor ki Türkiye'de e, İmam Hatip var, ilahiyatlar var. E, okullarda işte siyer dersi var, Kur'an-ı Kerim dersi var. Yeter diyor yani. Bunlar var. Yani aynen C H P dönemi, otuzlu kırklı yıllar. Ben öğreteceğim diyor devlet. Aynen otuzlu kırklı yıllara döndük. S T K'lar diyor bir şeyler yapanlar var. Onlar da diyor kontrol altına alacağız. Yani biz vereceğiz. Onların hepsini illallah ettireceğiz demeye getiriyor yani. Yani S T K'lar din eğitimi yapmayacak yani. Kim yapacakmış din eğitimi? Din eğitimini devlet yapacakmış. Laik devlet gerçek dini ne kadar öğretir? Gerçek din diyor ki Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olur diyor. Laik devlet bunu söyler mi? Bunu öğretir mi? La ilahe illallah'ın manasını bile öğretmiyor. Bırakın daha ilmi meseleleri. İlahiyatlarda ne öğretiliyor? Felsefe öğretiliyor, başka bir şey yok. İmam Hatiplerde ne öğretiliyor? Siz İmam Hatiplerle, ilahiyatlarla kimi kandıracağınızı zannediyorsunuz? Ama bu cemaatlere müstahak. Bu cemaatler hepsi susuyorlar. Bu partiler kurulurken Müslüman kesimden, toplumdan oy isterken ne şekilde istediler?
Bize oy verin ki önünüzü açalım. Öyle demediler mi? Yıllardan beri bunu kırk yıldır, elli yıldır bunu söyleyerek oy istiyorlar. Bize oy verin ki önünüzü açalım, cemaatlere yardımcı olalım. Şimdi bütün cemaatleri bitireceğiz diyor devletin bakanı. Bütün cemaatleri bitireceğiz, bütün dini eğitimleri bitireceğiz. Onların, onlara gerek yok diyor. Ben varım diyor. Milli Eğitim Bakanlığı var diyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği din dersinin kaç kuruşluk ders olduğunu hepiniz biliyorsunuz. İmam Hatiplerin ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. İlahiyatların ne olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Ve laik devletten zaten başka ne beklenir? İslam'a hizmet etme iddiasıyla ortaya çıkmış olanlara bakın. Cemaatlerin önünü açacağız diyenlere bakın. Ne hale geldiler? Tamamen sistemin adamı olmuşlar. Derin devlet gibi konuşuyorlar. Derin devletin projelerini uyguluyorlar. Sahnede namaz kılan bir yetkili Cumhurbaşkanı, başbakan, bir iki bakan, başörtülü falan sahnede bunlar gösteriliyor. Bunlar tutuluyor orada. O derin devlet aslında bunları da sevmiyor. Bunları orada tutuyor çünkü bunların eliyle İslam'ı bitiriyorlar. Bunlar yapınca kimseden ses çıkmıyor. Bakın iş oraya geldi. Şimdiye kadar böyle konuşuyorlar mıydı? Şimdiye kadar FETÖ diyorlardı. Ben size yıllardır söylüyorum, bunların derdi FETÖ METÖ değil. Bu bir proje. Tüm İslami faaliyetler bitirilmeye çalışılıyor. Hatta cemaatler de değil, bütün faaliyetler. Cemaat olmayan hocaların faaliyetleri de durduruldu. Korkutuluyorlar. Cesaretleri kırıldı ve bir şey yapamıyorlar. Durum bu. Ve hala gerçekleri konuşmamayı bir marifet, bir siyaset zannediyorlar. İslami faaliyetler bitiriliyor. Korku imparatorluğu meydana getirilmiş. Birçokları zaten kendisi bırakmış faaliyeti korkusundan. Hatta bana öyle haberler geliyor ki bazı arkadaşlarımıza bazı kimseler ya siz daha faaliyet mi yapıyorsunuz diyorlarmış. Biz, biz çoktan bıraktık, siz hala faaliyet mi yapıyorsunuz? Öyle bir atmosfer meydana getirildi ve Hala susuyor herkes. Bu nedir demiyor kimse. Yavaş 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 bu dev piton yılanı İslami çalışmaları yutuyor. Ayak tarafından, ayak tarafından girdi. Ağzına aldı. Yavaş yavaş santim santim yutuyor. Gövdeyi içine doğru çekiyor. Cemaatler hala uyuyor. Neymiş? Başörtüsü meselesi hallolmuş. Onunla bizi kandırdılar. Kandırıyorlar. Yok nikah kıyma yetkisi verilmiş müftüye. Müftü nikah kıysa ne, kıymasa ne? Kıyma hakkı olması gerekir tabii. Ama bu çok mu mühim bir mesele? Bunlarla aldatıyorlar. Bir şey veriyorlar, küçük bir şey, ve onun karşılığında büyük bir şey alıyorlar ve toplum uyuyor. Bakın konuşmaya bakın. S T K'lara, S T K'lar böyle böyle şeyler yapıyor. Onların hepsini kontrol altına alacağız. Merdiven altı din eğitimine izin vermeyeceğiz bilmem ne. S T K zaten merdiven altı değil ki. Resmi devletin mahkemesi tarafından kuruluşuna izin vermiş kuruluşlar bunlar. Ne merdiven altından bahsediyorsun sen? Eğer IŞİD gibi bir takım şeyleri kastediyorsan tamam. Ama sen yalnız IŞİD'le mücadele etmiyorsun. Hatta IŞİD'le hiç mücadele etmiyorsun. Sen aslında cemaatlerle mücadele ediyorsun. IŞİD'le mücadele ediyor gibi yapıyorsun sadece. Yani merdiven altı faaliyet dedikleri aslında cemaatlerin faaliyetlerini kastediyorlar. Kıymetli kardeşlerim, cemaatlerin faaliyetlerini tarihimizde kimler engelledi? Kur'an öğretemezsin diyor yani bu bakan. Kanun da öyle zaten. İsmet İnönü'yü beğenmiyorlar, ona laf söylüyorlar. İsmet İnönü devrinde çıkan, kırk dokuz yılında çıkmış olan kanunu değiştirmiyorlar. Kur'an öğretmek yasak, halen yasak. Halen yasak. Anayasayı değiştirenler bir kanun ne ki yani? Onu değiştirmiyorlar. Ya sen anayasayı bile değiştirdin.
Çünkü derin devlet müsaade etmiyor. Şu, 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 şu maddelere dokunmayacaksın. O kadar. Şunları, şunları, şunları değiştirebilirsin. Memlekette daha otoriter bir nizam, başkanlık nizamı kurabilirsin. Başkanlık nizamını kur. Olağanüstü hal ilan et. İstediğini yap. Bunları yapabilirsin. Şu, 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 şu maddeleri değiştirebilirsin. Daha otoriter bir sistem kurabilirsin. Ama eski C H P döneminde çıkarılmış bazı kanunlar, bazı yasaklar, onlara dokunma. Kur'an öğretimini serbest etmeyeceksin. Gene yasak, gene yasak. on altı yıldır iktidarda tek başına ve şu Kur'an öğretimini bile serbest etmiyor. Ve şimdi şimdiye kadar halk ya da S T K'lar neyse orada burada belki birbirlerine Kur'an öğretiyorlardı insanlar. Aslında kanunsuz. Ve şimdi diyor ki bu eğitimler diyor merdiven altı eğitimlerdir. Bunlarda izin vermeyeceğiz diyor. Bakın camideki imama bile diyor ki, camideki imam yani S T K'lara izin vermiyor. Şahıslara izin vermiyor. Sonra Diyanet yapacak diyor. Diyanete de izin vermiyor aslında. Hocalara diyor ki e, ders vereceksen camide, Kur'an dersi sadece tabii. Ders vereceksen bana o ders verdiklerin isimlerini getireceksin diyor. Kimlik, fotokopisi bilmem nesi, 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 nesi. Hoca kimliğini ver dediği zaman adam korkuyor. Adım bir yerlere girecek diyor. Tamam hocam kalsın kalsın ben istemiyorum ders falan diyor. Adam camide de ders alamıyor. Siz gördünüz mü camide ders alan vatandaş? Hangi imam ders veriyor camide? Ve bakın ben size söylüyorum. Bu Müslümanlar bu gaflette devam ederlerse yakında bayanlar için açılan Kur'an kursları teker teker kapatılmaya başlanacak, göreceksiniz. Cemaatler bitirildikten sonra, hükümetin eliyle bitirildikten sonra artık sıra Kur'an kurslarına gelecek. Onları kapatmak zaten kolay. Bir kanunun başında. Bir genelgenin, hatta kanuna gerek yok. Bir genelgenin başında. Diyanet'ten bir genelge yayınlanır. Daha evvel zaten yapıldı. doksan dokuzda iki bin yılını hatırlayın. altı bin Kur'an kursu var dedi Diyanet Başkanı. üç bin küsürünü kapattık dedi. Kendisi kapattı. Diyanet'in kendi kararıyla. yirmi sekiz Şubat süreci. doksan yedi yirmi sekiz Şubat'tan sonra iki sene üç sene sonra altı bin Kur'an kursunun üç bin küsürü dört bine yakınını kapattılar.
Gene öyle olacak. Durum oraya doğru gidiyor ve hala uyuyor bizim Müslümanımız. Ve bu hocalar, bunları anlatmayanlar hepsi günahkardırlar. Hepsi Allah'a hesabını verecekler. Konuşmayan bütün cemaatler, konuşmayan bütün hocalar, bu piton yılanının bizi yavaş yavaş yuttuğunu görmelerine rağmen, her gün daha ileriye gittiklerini görmelerine rağmen sessiz kalanlar, aman partiye zarar gelmesin deyip İslami hizmetlere zarar gelmesine göz yumanlar, hepsi günahkardırlar.